on sekizde işler legal. Size göre her şey masal, ben lafa atmam, sen normal. Love istiyor bana yaramak, senden olur yedek batarya. Gecenin körü baba fıra. Çıkmıyorsun saat sabahın beşi, siktir kafayı yedim. Aynı yatakta
Siz artık amına yapıyorsunuz. Bugün sizlerle birlikte Cemil'le beraber Valorant V S atacağız. Ama tabii ki bu normal bir V S olmayacak. Cezalı bir V S olacak ve cezalarımızı çark belirleyecek.
Seco aynı Lamine Yamal, on sekizde işler legal. Size göre her şey masal, ben lafa atmam.
Ya yeter amına koy. Formattan biraz bahsedeyim arkadaşlar. Aslında çok bir basit bir formatımız var. Maç boyu, V S boyu oynayacağımız silahlar gördüğünüz gibi operatör ve vandal. Bunu çark belirleyecek. Şöyle bir olayımız daha var. Kaybeden kişi cezasını da buradan çekecek. Ceza ne diye soracak olursanız birazdan göstereceğim. Laf fazla uzatmadan aşağıdan kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve hadi videomuza geçelim.
Like atmayı unutmayın. Senden olur yedek batarya gör.
Ya yeter ya! Görmüş olduğunuz gibi karşınızda. Limon suyu süt, ayran çikolata, karpuz kola, kola suyu, tuz su, süt, Joker. Joker'in ise şöyle bir avantajı var. Joker'de bizim istediğimiz üç malzemeyi, herhangi bir malzeme olabilir bu, onu içecek. O zaman hadi başlayalım. O zaman hadi çevirelim bakalım ne geliyor. Umarım O P gelir. Çünkü ben kesinlikle O P geldi!
Çıkmıyorsun saat sabahın bir yavsa. Bak oğlum da kabul etmem.
Yeter ya! Operatör geldi. V S boyunca atacağımız silah operatör oldu. Çok teşekkür ederim.
Ben kabul etmiyorum.
Sonunda lan! Ascent olacak. Mid'de beraber kapışacağız çünkü operatör kullanacağız. O zaman hadi geçelim ve V S'miz başlasın.
Ben yolumda çizdim taban rapte.
Seni var ya harbiden.
Ama
Ve V S'mize başladık arkadaşlar.
o
Operatörlerle beraber V S atacağız. on üç olan kazanıyor. Kaybeden de cezayı çekiyor. Evet Cemil'cim, ne düşünüyorsun?
hiç iyi düşünmüyorum.
Kaybedeceksin değil mi? Evet bakalım hemen V S başladık arkadaşlar.
Hayır.
Çok seri bir şekilde. Hemen ben vurdum, olamadım. Aa! Ah olmadı bu. Kötü başladı, kötü. Sıkıntı yok, toparlayacağız, toparlayacağız. Evet ikinci rounddayız. Şöyle bir görünmez. Aa vuramadık. Arkadaşlar izleyin bakın. Şöyle vuracaksınız bakın. Bakın böyle vuracaksınız. bir bir şu an durum. Bakalım neler olacak. Hata yaptı Cemil. Oo vuramadım. İzleyin bak, bir vuruş daha geliyor bak izle. Bak bak. Aha olmadı ya. Bu sefer çok güzel bir şey olacak. <laughs> Evet Cemil iki bir önde şu anda. Merak etme ama bu maçı almak istiyorum. Evet Cemil Aydemir şu anda müthiş bir hata yaptı. Vuramadık. Şöyle bir görmezliği bas. Bak izle. Körken vuruyorum şimdi. Şu an çok riskli bir şey yapıyoruz. Bir iki. Ve kick yapmaya başardım.
Sen görmüyorum ki ben.
Kick yapmaya başardım. Beraberliği saldım şu anda. Şu anda dördüncü turdayız arkadaşlar. Ve şu anda beraberlik gidiyor. O cezayı ben çekmek istemiyorum. O yüzden.
Hayır.
Hayır. O cezayı ben çekmek istemiyorum. Ben çekmeyeceğim o cezayı. Yani şu an kaybediyorum. Ama o cezayı ben çekmek istemiyorum. Çünkü cezalar gerçekten çok kötü. Yani Joker gelirse Cemil yani her an her şeyi koydurtabilir diye düşünmekteyim. Şöyle bir.
Oh.
Gel buraya gel gel. Aa vuramadık. Bakın arkadaşlar size şöyle bir taktik göstereceğim. Cemil şurada mı? Şöyle vurabilirsiniz.
Niye oraya çıktın?
Şu şekilde vurabilirsiniz.
Niye? Niye? Ne var orada bok?
Evet şu an üç durum arkadaşlar. Gerçekten yenilmek, Cemil'e yenilmek istemiyorum. Yani O P'yi ben kendim istedim. O çok vandal istiyordu. Şöyle vurabilir miyim diyecektim, olmadı. Şimdi.
Görüş kısıtlanıyor.
İzleyin.
Aa, vuramadım.
Oo!
Sıyırdı, sıyırdı, sıyırdı. Gördünüz, gördünüz, sıyırdı. Altı canlı aldım. İşte bu, öne geçtik. Öne geçtik. O cezayı ben çekmeyeceğim. Bu arada gerçekten çok tedirgin bir V S oluyor. Çünkü işin ucunda büyük ceza var yani. Limon suyla süt içilmez yani. Kusarız yani basbaya. Cemile bir şeyler oluyor. Ce Hadi bakalım.
Ben iyi değilim.
Oh güzel, güzel vurmadık. Vuramadık. Tamam çok güzel, ben de vuramadım ama. Ben de vuramadım. Abi niye vuramıyorum? Öl artık. One tap. Aa, vuramadım. Bir tane bir şarjörü var şu an. Vurmam lazım. Oho! Headshot.
Ben iyi bir adam olamadım. Ama kimsenin de adamı olmadım.
Ben iyi bir adam olamadım ama kimsenin de adamı olmadım.
Sen benim adamım olacaksın. Neyse tamam, devam edelim. Ulti geldi. Şöyle bir tane attım. Hadi bakalım. Operatör bıraktım. Her an sıkıntı olabilir şu an. İki tane kaldı şu anda. Bir tane vurdum. Bir tane vurdum. Bir tane. <laughs> Cemile bir şey. Cemil gel buraya. Cemil buraya gel. Bir tane kaldı. Vuramadım. Operatöre geri döndük. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bak arkadaşlar şu şekilde vuracaksınız. Kaçtı. Bakın sakin olacaksınız ki böyle şöyle oluyorsa. Bakın izleyin. Adam siz bakın tarıyor mu?
Oy!
Eyvah eyvah. Tamam, e, az kaldı şu an. Çok güzel oldu benim için. Yine kaçtı. İzle bak one tap attılar şimdi. Evet anan olmadı ya. Bu arada aşırı gergin bir V S oluyor çünkü üçünün cidden büyük cezalar var. Yani öyle küçük de değil. Mide bulandırıcı şeyler yani. Limon suyu süt içilir mi ya? Allah aşkına. Tek mermi var, hemen mermi elemem gerekiyor. Şurada bir yer. Of! Of of of. Tamam şu an altı dört öndeyim. Rahatım. İki fark var aramızda şu anda. Kafa gitmedi ya. Kafaya gelmedi.
Oy!
Headshot dedik. Bu çok kötü oldu ya. Cemil ben seni alacağım. Bugün ben içmeyeceğim o cezayı. Eminim.
Yani bak ben büyük konuşmuyorum, sen de büyük konuşma yani.
Ben büyük konuşacağım ve alacağım maçı senden.
Aynen.
Aynen.
Şunu kanıtlayabilirim hemen. Ya vuramadık ya. Çok yanlış yere gittik. Oo, ulti attı. Bu maç çok kötü bir şey olabilir. Lan!
Oy!
Oo çok kötü yedik. Çok kötü yedik. Geçti dedi. Neyse altı altı. Hiçbir şey sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Moral bozmuyoruz. Moral bozmuyoruz. Çünkü altı altı. Bu daha kötü olabilirdi. Ama şu anki haliyle çok güzel bence. Şöyle bir görünmez yaptım.
Senin Allah belanı vermiş.
Bak izleyin arkadaşlar şimdi. Nasıl headshot atacağım şimdi. Nerede ki bu? Arkadan vurur muyum? Ah ah keşke çıkmasaydım. Göstermeseydim. Skor yedi altı oldu. Cemil comeback attı şu an. Hadi bakalım. Şu an burada risk konumdayım çünkü ona göre benim konumum şu anda daha iyi konumda. Çünkü orada yukarıda olduğu için ben aşağıda olduğu için beni daha rahat bir şekilde öldürebilecek.
Böyle bir tane vurdum duvar arkasından, olmadı.
Ah, ah, oh, yok, öne de şaştım yoksa.
İman power gücüyle vuracağım bunu şimdi. Oo, vuramadım. Vuramadım, vuramadım. Kötü oldu. Böyle bir kontrol ettim nerede. Çık bakalım sen bir. Ah, bu tarafa geçince buranın kötü yanı şu. Ben aşağıda kaldığım için, o da üstte kaldığı için beni vurması daha ihtimal oluyor. Zaten daha demin de gördünüz.
Orada da orada da vuruluyor da.
Burada ona göre daha çünkü adam yukarıda oluyor.
Taktiksel.
Taktiksel. Ben göstereyim size taktikseli. Bak taktiksel.
Oh!
Aa, vurmadı ya. Skor altı dokuz oldu. Bu benim için hiç iyi değil. Böyle giderse cezayı ben çekeceğim.
Valo videosunu bana kolsuz dedin değil mi? Bekle.
Kolsuz he.
Bana kolsuz dedin orada.
Ama o video görmüştük.
Bekle.
Ben daha çok kill almıştım.
Onun ikinci parti gelecek elbet, görecek.
İki parti gelecek. Gelecek. Göreceğiz iki parti şimdi. Bak Cemil öldürmek şu kadar kolay. Buraya attın. Yukarıdan baktın. Şurada. Bak şurada bak. Duvar arkası vurma işe yaramıyor ya. Şunu atacaksınız.
Mermim bitti.
Uf, sıyırdı.
Oh.
Aa, büyük risk aldım şu an. Şuraya geçeyim bir de. Aha. Fark dört oldu. Kapatacağım, kapatacağım. Sakin. Kapatacağım. Yaptığım hatalarımı kaybediyorum. Açık veriyorum sürekli. Daha temkinli davranmam gerekiyor. Bir daha zıplasana.
Gör.
Bir daha zıplasana.
Zıplar mı?
Bak şimdi o çıkacak oradan. Vuramayacak. İşte bu. Çok güzel vurdum.
Allah belanı.
Çok güzel vurdum. Bu arada ona cidden tedirgin oluyorum. Zaten yüz ifademi anlayabilirsiniz. Çok dikkatli bir şekilde oynamaya çalışıyorum. Çünkü
Bugün benim niye facecam'im yok? Onu ben de bilmiyorum.
onu ne alaka bir V S.
Bugün benim niye facecam'im yok? Ben de bilmiyorum valla.
E, Cemil Bey yok, siz boş ver. Evet.
Aynen oğlum, beni boş.
Oo! Of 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 of. Bu comeback'e dönüş olabilir. Öyle dalga geçersen yersin ben.
Avans avans.
Şurada bakın. İzleyin. Bak tam şurada. Gösteriyorum. İşte bu. Cemil Bey.
Avansları veriyorum şu an ya.
Bana kolsuz demiştiniz.
Avans.
Bir şey mi demiştiniz? Bana kolsuz falan demediniz. İşte görüyoruz kadını şu an.
Ben sana demedim ki, sen bana dedin önceki videoda.
Sana kolsuz dememin sebebi varmış demek ki Cemil'cim. Avans mı veriyordun? Ne veriyordun? Bir şey veriyordun sanki. Bakın Cemil'i şöyle öldürmek basit, tekrar gösteriyorum. Bakın Cemil şurada. Değilmiş. Tam şurada. Aa, o daha güzel görebilir benim. Mantıklı geldi.
Oh, oh öne de şaştım yanlışlıkla.
Çekilin yolumdan.
Ay gitmedi ya.
Aa, headshot yedik. Çok kötü oldu bu ya. on iki dokuz mu? Hayır tamam tamam. Çok ciddi almam lazım şu an. Şu an her an herhangi bir hatam beni cezaya götürebilir. Evet arkadaşlar şimdi oynuyoruz.
An ah!
Of. Hadi bakalım. Almam lazım. Şuraya geçti. Ha, sıyırdı.
Oh, oh shit man. Oh shit man. Oh shit.
Of! Tek mermiyle aldım. Harbi çok tedirgin oluyorum. Endişeleniyorum böyle oynayınca. Panik yapıyorum. Yeter lan. Comeback atam inşallah kaybetmem. Çok dikkatli oynamaya çalışacağım. Çok sola sağa geçti. Buradan vurdum bir. Çalışıyorum şu an, çok dikkatli oynuyor. Oo! İşte bu! İşte bu! Şimdi kıran kırana mücadele oldu. Alan kazanır. Alan net kazanır.
Taraf değiştiriliyor.
Oo, çok da iyi konuma geldim. Evet arkadaşlar, uzatmalara geldik. on dört olan kazanıyor diye biliyorum. Doğru mu Cemil'cim?
Uçalım.
Bakalım kim kazanacak. Buraya kadar gerçekten iyi getirdim. Buradan sonra kaybetmeyi de düşünmüyorum. Yani görüşümü kapatayım da ben onu. Bakın tam şurada. Tam şuradan gördüğüm anda indireceğim. Cemil'cim. Cemil'cim. Vuramadım.
Tek mermi. Bitti mermi.
Hadi bakalım. Kaybetmek istemiyorum. O cezayı sen çekeceksin bugün. O cezayı sen çekeceksin bugün. Comeback geldi. O cezayı bugün Cemil çekecek. Vuramadı beni, ben de vuramadım onu. O vuruşamıyoruz şu an. Şu an vuruşamıyoruz. Ay! Panik yapıyorum, bir dakika sakin olmam lazım şu an. Oo, sıyırdı. Tek mermi. Bak tek mermi kullanacağım arkadaşlar. İyi izleyin. Headshot nasıl atılır? Oho!
Saldıranlar kazandı.
Be! Kazandım be! Ceza çarkımıza geldik. Hadi çevirelim bakalım Cemil'in cezası neymiş. Bakalım Cemil'in cezası ne olacak arkadaşlar. Cemil Bey, neye gelmesi istiyorsun?
Allah hiç bilemiyorum ya.
Limon suyu ve ayran geldi. İğrenç bir tadı olması lazım.
Maşallah. Piyasanız bok gibi kaşar demişler.
Ya ne alaka? Evet arkadaşlar, Cemil şu an cezası çekmek üzere. Hazırladı karışımı. Evet Cemil, karışımı görebilir miyiz? Onun içinde ne var?
Bildiğin şeyler işte aynı. Limon suyu.
İç bakalım. İç bakalım. İç bakalım, iç.
Ay.
Hadi bakalım.
<laughs>
İçeceksin. İçeceksin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çok kötü duruyor bu arada. Ama o kadar kötü mü lan?
Oo.
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi
Kapat şu videoyu, kapat. Reklam yapmayacağım.
<laughs> Cemil o derece yani oldu. O kadar kötüymüş tadı.
Oh.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Oh.
Yandan çıkan kartlardan diğer videolara gidebilir. Buradan kanala abone olabilirsiniz. Like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.